Evet.
Ee, siz bir bilim insanı olarak öncelikle başka ülkelerde o uygulanmayan bu yasağın, bu kısıtlamanın ülkemizde uygulanmasını ve daha ne kadar bu sabırla birlikte ne kadar sürebileceğini öngörüyorsunuz?
Şimdi evet, bizim o altmış beş yaş üstünü korumamız belki ölüm oranlarımızı gerçekten düşürdü ama hiçbir insan ucu bilinmeyen bir süreyle eve hapsedilmeyi kaldıramaz. Bakın ben şu iki haftadır size anlatamam, demin ifade ettim Alev Hanım'a. Tansiyonlar mı fırlıyor? Ritimler mi bozuluyor? Göğüs ağrıları mı? Hepsinin bütün sinir sistemi bozuk. Dışarı çıkıyorum, yürümeyi unutmuşum dedi bugün bir hastamız. Kızı zor tutmuş. Düşenler, ortopedi kliniklerine gelenler, sonuç itibariyle biz bu insanların yürümek zorunda olduğunu biliyoruz. Eklemleri için, beyin fonksiyonları için, her şeyden önemlisi kalp damar sağlıkları, tansiyonları için, ritimleri için. Dolayısıyla biz bu şekilde evde hareket et yeter diyemeyiz. Dış dünya onlar için bir uyarandır. Bence şöyle bir şey yapılabilirdi. Bunu hep e, öneriyorum. Onları şöyle koruyabilirdik. Mesela Kanada bunu yaptı. Yani dedi ki şu saatlerde altmış beş yaş üstü alışverişe gidecek. Diğer insanlar gitmedi. Buna saygı duydu. Gittiler marketlerinde yine o mesafelerine bağlı kalarak alışveriş, öyle uyuyorlar ki.
E çok da iyi uyuyorlar. Yani pazar günleri görüyoruz. Gerçekten hepsi maskesini takmış.
Evet, onlar bizlerden daha çok uyuyorlar. Zaten onu diyorlar. Ya biz daha çok uyuyoruz. Niye bizi kapatıyorlar? Bayağı şey Facebook'ta falan gruplar kuruldu ki bu ayaklanma modundalar. Hatta bugün dışarıda artık neyse ne cezamı kesecekse kesin diyen ve çıkan insanlar var. E, dolayısıyla biz o insanları artık yıldırmayalım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Haftanın üç günü en azından hani biraz kontrollü salma de, diyelim. Haftanın üç günü ikişer saat çok yoğun olmayan saatlerde giderler, kendi alışverişlerini onlara ait olur banka. Market onlara ait olur. Manav onlara, kuaförleri onlara randevu verir. Böyle bir şeyle onları hayata biraz açmakta bence fayda görüyorum.
Değil mi?
Belki böyle bir karar alınacaktı.
<clears throat> Çünkü kaçak kaçak da olsa çıktıklarını ben de biliyorum.
Ya çok çok sıkıldılar, çok çok yoruldular.
Peki Sayın Karakartal, şimdi bu yaptığınız yayınlar